Selam arkadaşlar, Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size mükemmel bir fırsattan bahsedeceğim. Hemen niteliklerinden bahsedeyim. Denize 1700-1800 metrelik mesafedeyiz. 33 tane yazlıktan oluşan bir site içerisindeyiz. Ortak havuzumuz var. Hemen arkamda görmüş olduğunuz yazlık 5+1. Yanlış duymadınız. 5+1 bir yazlıktan bahsediyorum. Dediğim gibi ortak havuzumuz var. 33 tane villadan oluşuyor. Toplam 8,5 dönüm üzerine kurulu bir site burası arkadaşlar. Hemen benim sol tarafımda karşıda, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Demir bir kapımız var. Orası sitenin girişi. Oradan dümdüz yürüdüğünüz takdirde hemen sağdaki bu güzelim villa. Hemen şöyle yazlığımızı bir gezelim. Görmüş olduğunuz şu hemen solumdaki bahçe alanı bu yazlığa ait. İstediğiniz gibi ağaçlarınızı dikebiliyorsunuz. Hemen şu benim sağımdaki gene bahçe alanı kademe kademe aşağıya doğru gidiyor. Buralara da istediğiniz meyveyi, sebzeyi ekebiliyorsunuz. Yani sitenin normalde ortak bahçe alanı, fakat her yazlık sahibi burayı kendine tahsis etmiş durumda. Şöyle bir dört tarafını gezelim. Dört tarafını gezdikten sonra yazlığımızın iç detaylarına bakalım. Dediğim gibi 5+1, fiyatını söylemedim. Fiyatı 7 milyon 500 bin TL. Fakat şöyle bir durum var. Çok pazarlıklı. Yani mal sahibiyle, zaten mal sahibi Akbük'te yaşıyor. Mal sahibiyle sizi yüz yüze getireceğim. Mal sahibinin aciliyetten satması gerekiyor. O yüzden çok çok güzel bir pazarlığımız var 7 milyon 500 bin lira üzerinden. Şöyle devam edelim. Hemen şurada bir incir ağacımız var. Dört tarafı bağımsız. Bitişik nizam değil arkadaşlar bunlar. Dört tarafı bağımsız 5+1 bir yazlık. Görmüş olduğunuz hemen benim sağ tarafımdaki peyzaj alanı komple buraya ait. Ta ki sınırı şuraya kadar, hemen sınırını da göstereyim size. Hemen şu ayağımın altındaki duvara kadar sınır. Burası komple bu yazlığa ait bir bahçe alanı. Hemen şurada iğde ağaçları var. Devam ediyor. Şöyle ilerleyelim. Gayet güzel, keyifli bir yazlık diyebilirim. Birazdan çelik kapıdan iç detaylara bakacağız. Amerikan mutfak salon şeklinde kullanılıyor. Fakat 5+1, 5 tane odası var. Yani bu civarda bu kadar odaya sahip olan nadir sitelerden bir tanesi. Şimdi iç detaylara bakmak için ilerleyelim. İzlemeden geçmeyin. Fırsat 7 milyon 500 bin TL olduğuna bakmayın. Bunda çok güzel, çok çok güzel bir pazarlığımız olacaktır. İyi seyirler diliyorum. Hemen şöyle bahçe kapısından veranda alanına bakalım. Gayet güzel, keyifli bir veranda alanı. Buraya bahçe mobilyaları koyup güzel zaman geçirebilirsiniz. Hemen şöyle köşeden göstermek istiyorum. Burada çoğu mal sahibi, yazlık sahibi bu veranda alanının üç tarafını da cam mekanlarla kapatıp kış balkonu haline getirmiş. Metrekare bize bu avantajı sağlıyor. Şimdi veranda alanını gördükten sonra hemen iç detaylara bakmak için çelik kapıdan içeriye doğru gidelim.
Çelik kapıdan giriş yapıyoruz. Çelik kapıdan giriş yapar yapmaz hemen sağ tarafta mutfak alanı, hemen karşı tarafımızda ise salon alanı bulunmakta. Şöyle hemen salon alanına bakmak istiyorum. Gayet geniş, görmüş olduğunuz gibi eşyalar olmasına rağmen gene de geniş bir alan kalıyor. Şimdi kalan kişiler hemen şuraya bir televizyon ünitesi yeri yapmış. Hemen şu köşe açıdan da göstermek istiyorum. Yani salon alanının boyutunu daha net görebilmeniz için gayet güzel boyutlara sahip bir salon alanı. Hemen şöyle mutfak alanına doğru gidelim. Şurada hemen bir yemek masamız var. Mutfakla salon alanını ayırmışlar. Hemen şöyle L şeklinde dönen bir mutfak alanımız var. Üst kata çıkan koridorun hemen kapısının arkasında buzdolabı yerimiz. Hemen şöyle çaprazında üçlü setinin yeri. Devamında doğu cephesine bakan hemen pencerenin yanında bir lavabo yerimiz bulunmakta. Hemen mutfak dolabının devamı. Bu açıdan da tekrardan salon alanını göstereyim. Hemen şöyle devam ettiğimiz takdirde koridor alanı diyebileceğimiz bir alan var arkadaşlar. Normalde çelik kapı buradan da ana giriş kapısı. Fakat burayı iptal edip direkt bahçe kapısından giriş sağlanmış diyebilirim. Hemen çelik kapıdan girdiğimizi varsayarsak sol tarafta bu katta bulunan şöyle lavabo WC alanını göstermek istiyorum. Klozetimiz hemen karşısında lavabomuz. Hemen şöyle çelik kapının devamında ise bir vestiyer alanımız bulunmakta. Çelik kapıdan girdiğimizi varsayarsak koridorun devamında salon Amerikan mutfak alanına çıkıyoruz. Hemen sol tarafta ise üst kata çıkan merdivenlerimiz bulunuyor. Gayet güzel, oda sayısı gayet güzel. Kalabalık bir aileyseniz tam size göre. Fiyatı da 7 milyon 500 fakat çok güzel bir pazarlığımız var. Bir üst kata çıktık. Bir üst katta hemen şöyle merdivenlere çıkar çıkmaz sol taraftaki odayla devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi tek kişilik yatak, elbise dolabı olmasına rağmen gayet güzel boyutlara sahip. Hemen şurada bir klimamız var. Klimalar, bu arada göreceğiniz bütün klimalar fiyata dahil. Odanın metrekaresi gayet ideal. Şöyle merdivenleri çıkar çıkmaz hemen karşımızda da ikinci odamızda devam edelim. İki kişilik yatak. Hemen şöyle karşısında bir elbise dolabı. Yani şimdiki mal sahibi balkon alanına çıkan kapıları çelik kapı yapmış. İşte hırsızlığa karşı. Yani bu bölgede bilen bilir çok fazla hırsızlık olayı olmuyor ama tedbir amaçlı balkona çıkan kapıları çelik kapı yapmış diyebilirim. Hemen şöyle balkon alanını gösterdikten sonra hemen bu odadan ayrılalım ve diğer odalarımıza devam edelim. Merdiven boyutları gayet güzel. Bir kişinin çok rahat bir şekilde inip çıkabileceği boyutlara sahip. Merdivenler çıkar çıkmaz hemen sağ tarafta şöyle hemen açıp göstereyim. Üçüncü odamıza devam edelim. İki kişilik yatak. Şöyle hemen klimamız, karşısında makyaj dolabımız, hemen çaprazında ise elbise dolabımız olmasına rağmen gayet geniş metrekarelere sahip bir oda. Bazı eşyalar fiyata dahil bu arada, bazı eşyalar değil. Bu kattaki ortak kullanım banyo ve alanını göstereyim hemen girer girmez.
Sağ tarafta bir duşakabin alanı var. Plastik. Bunu değiştirebilirsiniz istemediğiniz takdirde. Şöyle klozetimiz, hemen geniş bir lavabo alanımız. Yanında çamaşır makinesi koymuş. Hemen şöyle bir de dolabımız var. Termosifonumuz da bu arada çamaşır makinesinin hemen üst tarafında. Bir üst kata çıkalım. Yani giriş katın bir üstünde ne vardı? 3 adet odamız vardı. 1 adet ortak kullanım banyo WC'miz vardı. Bir de balkon alanımız vardı. Bir üst katta hemen merdivenleri çıkar çıkmaz sol taraftaki odayla devam edelim. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Yani buradaki şimdiki fazla malzemelerini koymuş mal sahibi, fakat buraya çok rahat bir şekilde 2 kişilik yatak, elbise dolabı çok çok rahat şekilde sığacaktır arkadaşlar. Dördüncü odamıza baktıktan sonra hemen merdivenlerin sağ tarafında beşinci odamıza bakalım. Yani şöyle hemen şöyle burada bir mutfak alanı var. Küçük bir mutfak tezgahı yapılmış. Hemen onun yanında beşinci odamız. Beşinci odamızda dördüncü odamız gibi görmüş olduğunuz gibi iki kişilik yatak, elbise dolabı çok rahat bir şekilde sığmış. Tavanlarımız ahşaptan gayet güzel. Her odamızda klima var. Bunun da bilgisini verelim. Hemen şu az önce gösterdiğim alana girelim. Üst taraftan alt kata mutfağa inmektense görmüş olduğunuz gibi küçük bir mutfak alanı buraya yapılmış. Hemen şöyle tekrardan geniş açıyla gösterdikten sonra son alanımız teras alanına doğru çıkalım. Yani terasta mangal yaparken hemen şöyle zaten mangal alanımız, barbekü alanımız bulunmakta. Burada mangalınızı yaptığınız, güzel zamanlar geçirdiniz. Hemen az önce gösterdiğim mutfak alanından bulaşıklarımızı yıkayıp rahat bir şekilde zamanımızı geçirebiliriz. Hemen benim kadar net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Komple deniz manzaralı bir teras alanı. Diğer odalardan deniz gözükmüyor ama terastan mükemmel bir deniz manzarası var. Bugün neredeydik? Aydın Didim Akbük'teydik. 7 milyon 500 bin TL'ye fakat çok güzel pazarlı olan bir 5+1 bir yazlık tanıttım size. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.